Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda endokrin sistem konusuna başlangıç yapacağız. Canlıların yaşamlarını sürdürebilmesi için uygun ve dengeli bir iç ortama sahip olması gerekir. Biz buna iç dengenin kararlı tutulması olayına homeostasi diyoruz. Denetleyici ve düzenleyici sistemler homeostasinin sürdürülmesini sağlar. Sinir sistemi ve endokrin sistem denetleyici ve düzenleyici sistemlerdir. Sinir sistemi nörotransmitter madde ile endokrin sistem ise hormon salgılayarak düzenleme görevini yerine getirir. Peki endokrin sistemden salgılanan hormon nedir? Hormon genellikle iç salgı bezlerinden salgılanan, hedef organlara kan ile taşınan organik kimyasal uyarıcılardır. Arkadaşlar endokrin sistem endokrin bezlerden meydana gelir. Şunu unutmayın ki bez epiteli bir hücreli ve çok hücreli olmak üzere iki çeşittir. Bir hücreli bezler silindirik yapılı hücrelerdir. Mukus salgılayan tek hücreli bezlere goblet hücresi denir. Çok hücreli bezlere baktığımızda deride bulunan ter bezleri, yağ bezleri gibi çok hücreden oluşan bezlerdir. Çok hücreli bezler salgılarını verdikleri yere göre 3 grupta incelenir. A diyoruz egzokrin bezler. Egzokrin bezler dış salgı bezleri olarak bilinir. Salgılarını bir kanalla vücut boşluğuna veya dışarı boşaltan bezlerdir. Gözyaşı bezimiz, ter bezlerimiz, tükürük bezimiz, süt bezlerimiz egzokrin bezlerdir. B. Endokrin bezler yani iç salgı bezleri ürettiği salgıyı doğrudan kana veren bezlere endokrin bezler denir. Bu bezlerin ürettiği salgılara hormon adı verilir. Hipotalamus, hipofiz, böbrek üstü, tiroid, paratiroid bezleri endokrin bezlere örnektir. Bir de C grubu olarak bizim karma bezlerimiz var. Karma bezler hem egzokrin hem de endokrin bez özelliği gösteren bezlerdir. Yani bunlar salgılarını bir kanalla da vücut boşluğuna bırakabilirler ya da salgılarını direkt kana verebilirler. Mide, bağırsak bezimiz, pankreasımız, eşeysel bezlerimiz karma bez grubundadır. Devam etmemiz gerekirse hormonlar vücut içinde kimyasal haberleşme aracı olarak kullanılırlar. Hormonlar kan ile taşınır. Kan ile taşındıkları için iletim oldukça yavaştır ve kanda belirli bir değerin altına düşünceye kadar etki etmeye devam ettikleri için etki süreleri uzundur.
Hormonların kan ile taşınarak etki edebildiği hücre, doku ya da organlara o hormonun hedef organı denir. Hormonlar hedef organlarını ilgili hücrelerin dış yüzeyinde ya da içinde bulunan özel reseptör proteinlere bağlanarak tanırlar. Hormonla reseptör proteini arasında anahtar kilit uyumu vardır. Biz bu anahtar kilit uyumunu daha önce enzimle substrat arasında da görmüştük. Hormonların kanla vücudu dolaştığı halde yalnız belirli hücrelerle tepki oluşturmasının temel sebebi de anahtar kilit uyumunun sağlanmasından kaynaklanır. O zaman biraz da hormonların özelliklerine bakarsak, hormonlar endokrin bezler, karma bezler ve nöronların akson uçlarından üretilir, kana salgılanır ve hedef hücrelere kan ile taşınır. Hormonlar kanda, doku sıvısında, sitoplazmada, terde ya da idrarda da bulunabilir. Kanda çok az miktarda bulunurlar. Kandaki miktarları az bile olsa büyük etkiler yaratabilirler. Hormonlar kanda belirli bir seviyeye geldiklerinde etkilerini gösterirler. Biz bu belirli seviyeye eşik değer diyoruz. Hormonlar etkilerini geç gösterirler ancak etkileri oldukça uzun sürelidir. Etkiledikleri doku ve organlar genellikle farklılık gösterir. Normalden az ya da çok salgılanmaları hastalıklara neden olur. Hormonlar büyüme ve gelişmeyi düzenlerler. Hormonlar üretildikleri canlıdan başka canlılara verildiklerinde de aynı etkiyi gösterirler. Arkadaşlar, sinir uçlarından salgılanan hormonlara biz nörohormon diyoruz. Nörohormonlarımız hipotalamus ve hipofiz hormonlarıdır. Aynı zamanda böbrek üstü bezi yani asetilkolin adını verdiğimiz nörotransmitter madde de nörohormon olarak bilinmektedir. Hormonlar çok az miktarda bile etki etmeleri ve biyolojik katalizör gibi davranmaları nedeniyle enzimlere fazlaca benzerlik gösterirler. Fakat hormonlar şu yönlerden enzimlerden farklılık gösterir. Hormonlar etki gösterdikleri organdan başka bir organda sentezlenirler. Hormonlar kullanılmadan önce dolaşıma salgılanırlar. Yapısal olarak hormonların mutlaka protein olması gerekmez. Çünkü bizim steroid yapılı hormonlarımız da vardır. Hormonların sentezlenmesi veya parçalanması ilgili organdaki enzimlerin yardımı ile olur.
Hormonlar kandan dokularda parçalanarak, karaciğerde parçalanarak, böbreklerle atılarak kandan hormonlar uzaklaştırılır. Burası çok önemli. O zaman hormonlar 3 yolla uzaklaştırılır. Dokularda parçalanarak, karaciğerde parçalanarak, böbreklerle atılarak kandan hormonlar uzaklaştırılır. Arkadaşlar hormonlar organik moleküllerdir. Polipeptit, amino asit, steroid, pürin şeklinde olabilirler. Bu hormonların hücre üzerindeki etki mekanizmaları birbirinden farklılık gösterir. O zaman hangi hormonumuz ne yapılı biraz da ona bakalım. Arkadaşlar polipeptit yapılı hormonlarımız hipofiz bezi hormonları ki bu hormonlarımız kimdir? İşte FSH, LH, LTH, ACTH, STH, TSH, MSH bunlar polipeptit yapılı hormonlardır. Parathormon polipeptit yapısındadır. Kalsitonin, insülin, glukagon bunlar da polipeptit yapılıdır. Amino asit yapılı hormonlarımız adrenalin, noradrenalin, tiroksin hormonlarıdır. Steroid yapılı hormonlarımız adrenal korteks hormonları yani böbrek üstü bezinin korteksinden salgılanan kortizol ve aldosteron, aynı zamanda da eşey hormonlarımız testosteron, östrojen, progesteron da steroid yapılı hormonlarımızdır. Az da olsa pürin yapılı hormonumuz da vardır. Pek bilinmeyen sitokinin hormonu da pürin yapılıdır. Dedik ki her hormonun etki mekanizması birbirinden farklılık gösterir. O zaman protein yapılı hormonların etki mekanizmalarına baktığımızda üretildikleri hücreden egzositoz ile salgılanarak kana geçerler. Polimer yapıda olduğundan hedef hücrenin zarından geçemezler. O zaman demek ki burada mutlaka bir ne şart? Aracı molekül şarttır. Sıralama önemlidir çünkü sıralama isteyebilirler sizden. O yüzden de sıralamayı oldukça dikkat etmelisiniz. Hormon hedef hücre zarındaki özel proteinler ile bağlanır. Bu özel proteinlerimiz reseptörlerimizdir. Hücre zarında CAMP yani siklin adenozin monofosfat sentezi başlar. Bu molekül bizim için çok önemlidir. Çünkü bu molekül hücre içi sinyal iletiminde görev alır. Siklin adenozin monofosfat hormonların mesajını sitoplazmaya taşır. Siklin adenozin monofosfat genlere ve enzimlere etki ederek biyokimyasal olayları hızlandırır ya da olayları ne yapar? Yavaşlatır.
Steroid ve amino asit yapılı hormonların etki mekanizmasına bakarsak, hücre sitoplazmasındaki reseptöre bağlanarak aktivitelerini gösterirler. Hormon hedef hücrenin zarından geçerek sitoplazmadaki reseptöre bağlanır. Reseptör hormon kompleksi çekirdeğe girerek DNA üzerinde etkisini gösterir. Reseptör hormon kompleksinin belirli bir geni aktive etmesiyle transkripsiyon başlar ve ilgili mRNA üretilir. mRNA'nın sitoplazmaya geçip ribozoma bağlanmasıyla ilgili proteinin sentezi de yapılmış olur. Şunu unutmayın ki steroid ve amino asit yapılı hormonların etki mekanizması protein senteziyle adım adım aynı şekilde gerçekleşir. Aklınızda bu şekilde tutabilirsiniz. O zaman madem ki etki mekanizmasından bahsettiysek hormonların görevleriyle devam edelim. Arkadaşlar, vücudun dış çevreye uyumunu sağlar hormonlar. Aynı zamanda değişen iç ortamın fiziksel ve kimyasal şartlarının dengesini ve sürekliliğini sağlar. Hücrelerdeki yapım ve yıkım olaylarını denetim altında tutar. O zaman metabolizma üzerinde düzenleyicilik yapar. Vücut organlarının fonksiyonlarını düzenler. Üreme fonksiyonlarını düzenler. Büyüme ve gelişmeyi sağlar. Enerji üretimi, kullanımı ve depolanmasını da hormonlar gerçekleştirir. Şunu da unutmayın. Aynı endokrin bezden salgılanan farklı hormonlar aynı organ üzerinde farklı etki gösterebilirler. İnsülin ve glukagon pankreastan salgılanır. Farklı bezlerden salgılanan farklı hormonlar aynı organ üzerinde benzer etki gösterebilirler. Adrenalin ve glukagon, lütfen bunu da unutmayın. Farklı yerlerden salgılandıkları halde ikisi de kan şekerini normal düzeye çıkarır. Ve şurada önemli bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum. Sinir sistemi ve endokrin sistemi birlikte çalışmasına bakarsak. Şimdi uyarı bir beze verildiğinde hormon salgılanıp kan damarına geçer ve ilgili dokuya giderse, hani unutmayın hormonların etki mekanizmaları uzun süreliydi ama kimyasal ileti sağladıkları için de geçti. İkinci yolumuz uyarı sinir teline verilir. Eşik şiddetinde bir uyarı verilmişse uyarı elektrokimyasal olduğu için oldukça hızlıdır. Üçüncüde uyarı önce sinir teline verilir. Sinir teli bezi uyarır. Bezden hormon salgılanır. Hormon kana verilir. Kandan da dokuya iletilir. Böyle bir durumda etkilenen dokularda tepkinin gerçekleşme süresine bakarsak en hızlı tepki 2'de gerçekleşir. Çünkü elektrokimyasal bir uyarı vardı ve hızlıydı. Sonra 1'de gerçekleşir. En uzun süre tepki kimde gerçekleşir? 3 numaralı yolda gerçekleşir.
Hormonların genel özelliklerinden bahsettiysek eğer, buyurun endokrin bezler ve bu bezlerden salgılanan hormonlara bakalım. Arkadaşlar, insanda bulunan başlıca endokrin bezlerimiz şunlardır. Hipofiz bezi, tiroid bezi, paratiroid bezi, böbrek üstü bezleri, timus bezi, pankreas ve eşeysel bezler bizim endokrin bezlerimizdir. Ve bizim için en önemli, en fazla ayrıntının olduğu bezimiz ise hipofiz beziyle devam edelim. Arkadaşlar, hipofiz bezi hipotalamusun altında, ara beyinde, beynin tabanında bulunan bir bezdir. Salgıladığı hormonlar ile hem metabolik olayları düzenler hem de diğer bezlerin salgısını denetler. Hipotalamus iki çeşit hormon salgılayarak hipofizin ön lobunu denetler. Hipotalamus tarafından üretilen salgılatıcı faktör, yani releasing faktör, ön lobun salgı yapmasını sağlar. Releasing faktör salgısının çeşidine göre hipofizden hormon salgılanır. İkinci basamakta hipotalamustan salgılanan engelleyici hormonlar hipofizden hormon salgılamasını durdurur. Birisi pozitif feedback mekanizması, diğeri negatif feedback mekanizması. En önemli dikkat etmeniz gereken yer ise hipofizin ön lobunda sinir lifleri yoktur ve bunlar epitel dokudan oluşmuşlardır. Kan damarları ile kendine ulaşan bazı hormonlar aracılığı ile de uyarılırlar. Arkadaşlar, az önce dedik ki hipofiz hem metabolik olayları düzenler hem de diğer endokrin bezlerin salgısını denetler demiştik. Hipofizin çalışmasını yönlendirdiği salgı bezlerimiz şunlardır. Tiroid bezimiz, böbrek üstü bezimizin korteks kısmı ve eşeysel bezlerimiz de hipofiz bezi tarafından denetlenen bezlerimizdir. Devam etmem gerekirse hipofizin çalışmasını yönlendirdiği bezlerin hormonları ile hipofiz bezi arasındaki etkileşime feedback ya da geri beslenme ya da geri bildirim mekanizması denir. Ve hipofiz bezi üretmiş olduğu şu hormonlarla diğer bezlerin çalışmasını kontrol eder. Arkadaşlar, hipofiz bezi ürettiği TSH hormonu ile tiroid bezinin tiroksin hormonu denetler. ACTH böbrek üstü bezinin korteksinin çalışmasını kontrol eder. FSH ise eşeysel bezlerin çalışmasını kontrol eder. Şimdi hipofize baktığınızda hipofiz iki loblu bir yapıdan oluşur. Hipofizin bir ön lobu vardır, bir de arka lobu vardır. Hipofizin ön lob hormonlarına baktığınızda STH, TSH, ACTH, FSH, LH, PRL yani prolaktin, MSH ön lob hormonlarıdır. Arka lob hormonlarına baktığınızda ADH, vazopressin hormonuyla oksitosin hormonu da arka lob hormonudur. Hipofizin ön lob hormonlarına baktığımızda ön hipofiz hormonları hipofizin kendisi tarafından sentezlenir. Ancak bu hormonların salgılanması hipotalamustan salgılanan salgılatıcı ve durdurucu hormonlar tarafından kontrol edilir. O zaman şimdi biz hipofizin ön lob hormonlarını ayrıntılı işleyelim. İlk hormonumuz STH yani somatotropin hormonu, büyüme hormonu. Protein yapılı bir hormondur. Hedef organı tüm vücut hücreleridir. Bu hormon özellikle iskelet kaslarının, kemik ve kıkırdağın büyümesini kontrol eder. Mitoz bölünmeyi hızlandırır. Hücrelerde protein sentezini hızlandırır. Karbonhidrat ve yağ metabolizmasını düzenler. Hücresel solunum reaksiyonlarında karbonhidrat yerine yağların kullanılmasını sağlar. Fazla salgılanması yağ kullanımını arttırdığı için kanda glikoz oranı artar. Biz bu duruma hiperglisemi adını vermekteyiz. Şunu da unutmayın ki gelişme çağındaki çocuklarda büyüme hormonu az salgılanırsa nanizm adını verdiğimiz cücelik, gelişme çağındaki çocuklarda fazla salgılanırsa gigantizm adını verdiğimiz devlik ortaya çıkar. Bazı durumlarda ise büyüme hormonu yeterli salgılanmasına rağmen vücut hücrelerinde bu hormonu tanıyan reseptörlerin eksik olması nedeniyle de özel bir cücelik ortaya çıkabilir. Biz bu durumu Afrika'daki Pigme ırkının cüceliklerinde görürüz. Buradaki cüceliğin temel sebebi hormonun yeterince salgılanmaması değil, vücut hücrelerinde bu hormonu tanıyan reseptörün eksikliğinden kaynaklanır. Arkadaşlar, gelişme çağından sonra fazla miktarda salgılanması durumunda ise el, ayak, alın, burun ve alt çene kemiklerinin fazla büyümesi olarak bilinen akromegali hastalığı ortaya çıkar. İkinci hormonumuza bakarsanız, ikinci hormonumuz tiroid uyarıcı hormon yani TSH'tır. Tiroid bezinden hormon salgılanmasını sağlar, tiroid bezinin gelişmesini ve çalışmasını düzenler. Bir diğer hormonumuz adrenokortikotropik hormon yani ACTH hormonudur. Böbrek üstü bezinin kabuk kısmını uyararak burada steroid yapıdaki hormonların yapımını uyarır. Bir diğer hormonumuz folikül uyarıcı hormon yani FSH'tır.
Dişilerde yumurtalıktaki folikülleri etkileyerek her ay bir folikülün gelişmesini ve yumurta hücresinin oluşumunu sağlar. Folikül hücrelerine östrojen hormonu salgılatarak dişiye özgü ikincil cinsiyet karakterlerinin ortaya çıkmasında görev alır. FSH'ın erkeklerde görülen etkisi ise seminifer tüpçükleri uyarır, sperm oluşumunu başlatır. Bir diğer hipofiz ön lob hormonuna bakarsak eğer luteotropik hormon yani LTH hormonu yani prolaktin hormonudur. Sadece kadınlarda bulunur. Bu hormon hamilelik sırasında süt bezlerinin gelişmesini ve süt yapımını sağlar. Annelik içgüdüsünün ortaya çıkmasında etkilidir. Arkadaşlar bir diğer hormonumuz luteinleştirici hormon yani LH hormonudur. Kadınlarda yumurtalıklarda olgunlaşmış olan yumurtanın yumurta kanalına atılmasını sağlar. Yani neyi gerçekleştirir? Ovülasyonu gerçekleştirir ve aynı zamanda içinde yumurtanın gelişmiş olduğu folikül kesesinin korpus luteum'a yani sarı cisime dönüşmesini sağlar. Biliyorsunuz ki folikül çatlayıp yumurta kanala atıldığında folikül kesesinin içi boşalıyordu. Yağ damlacıklarıyla doluyordu ve biz bu duruma korpus luteum adını vermiştik. Ovülasyonun ardından korpus luteum'dan östrojen ve progesteron hormonlarının salgılanmasını uyarır. Erkeklerde ise testislerde bulunan Leydig hücrelerini uyararak testosteron hormonu salgılanmasını sağlar. Şunu da unutmayın ki arkadaşlar, FSH, LH, LTH hormonları gonadotropinler yani üreme hormonları olarak bilinirler. Arkadaşlar hipofizin son ön lob hormonu ise melanosit uyarıcı hormon yani MSH'tır. Derinin Malpighi tabakasında bulunan ve melanin adı verilen pigmentleri içeren melanositleri uyararak derinin rengini belirler. Şimdi gelelim hipofizin arka lob hormonlarına. Arkadaşlar hipofizin arka lobu beynin bir uzantısıdır. Burada kesinlikle ama kesinlikle hormon üretimi gerçekleşmez. Hipotalamusta üretilen antidiüretik hormon yani ADH, vazopressin hormonu ve oksitosin aksonlar aracılığı ile hipofizin arka lobuna taşınır. Burada depolanır. Gerektiğinde buradan kana verilir.
Öncelikle antidiüretik hormon, ADH hormonu yani vazopresin hormonuna bakalım. Kanın ozmotik basıncının ayarlanmasında görevlidir. Hipotalamusta bulunan ozmoreseptörler kanın ozmotik basınç değişimlerini algılar. Kanın ozmotik basıncı artarsa ADH salgısı artar. Böbrek kanalcıklarından suyun geri emilimi sağlanır. Böylece idrar çıkışını ve idrardaki su miktarını azaltarak kanın ozmotik basıncının yükselmesini engellemiş olur. ADH eksikliğinde suyun geri emilimi azalır. Vücuttan fazla su atılır. Kanın glikoz yoğunluğu ve ozmotik basıncı artar. Şeker hastalığına benzer belirtiler ortaya çıkar ki biz bu hastalığa şekersiz şeker hastalığı diyoruz. Arkadaşlar, fazla miktarda tuzlu besinlerle beslenen bir insanda su içme isteği artar. Su içme isteği arttığı için de ADH salgısı artar. Bol miktarda normal su içen bir insanda ADH salgısı azalır. Peki kandaki su miktarı azalan bir bireyde sırasıyla hangi durumlar gözlenir? Şunu unutmayın, kanın ozmotik basıncı artar. Buna bağlı olarak hipotalamus uyarılır. Hipofiz bezi ADH salgılar. Şunu unutmayın, hipofiz bezi ADH'ı salgılar ama ADH'ı hipotalamus üretir. Böbrek nefronlarındaki suyun geri emilimi artar. Kandaki su miktarı artar. Kanın ozmotik basıncı düşer ve kan normal seviyeye dönmüş olur. Şöyle devam etmem gerekirse ADH hormonunun dışında arka lobda bulunan bir diğer hormonumuz ise kimdir? Oksitosin hormonudur. Arkadaşlar, oksitosin hamileliğin sonlarına doğru salgısı artar. Doğum sırasında doğum sancısını başlatır. Rahim düz kaslarının kasılmasını sağlar. Anneyi doğuma hazırlar. Doğum sonrasında ise anne memesindeki basıncı arttırarak sütün süt bezlerinden boşaltılmasını sağlar. Bu arada oksitosini verdim ama ADH ile ilgili bir önemli bir şey daha söylemek isterim. ADH salgılanması durumunda idrardaki su miktarı azalır. Bu durumda birey normale göre daha yoğun yani hipertonik bir idrar oluşturur. ADH'ın aşırı salgılanması idrardaki su miktarını iyice azalttığından üre derişimi artar. Bu durum idrar yollarında yanmaya sebep olmaktadır.